Ev Köpeği ile Kurt. Ay ışıklı bir gecede zayıf ve aç bir kurt, semiz ve iyi beslenmiş bir ev köpeğine rastladı. Biraz öteden beriden konuştuktan sonra kurt köpeğe sordu.
Maşallah. Sen benden hem çok daha iyi hem daha semiz görünüyorsun. Anlaşılan bol ve iyi besin alıyorsun. Halbuki benim işim gücüm yiyecek aramak olduğu halde yeterli yiyecek bulamıyorum. Birçok defalar aç kalıyorum. Vücudum deri ve kemikten ibaret aç bir halde dolaşıp duruyorum.
Bu sözleri işiten köpek cevap olarak dedi ki,
Eğer bol yiyecek bulmak istersen benimle beraber gel ve benim gibi hareket et. Bu suretle bol gıda alacak ve çok geçmeden semirip iyileşeceksin.
Ya, öyle mi? O halde sen ne yapıyorsun?
Ben geceleyin sahibimin evini gözetlerim.
Hepsi o kadar mı?
Evet, hepsi o kadar.
Öyleyse bu çok iyi bir iş. Ben bunu bütün kalbimle yapmaya hazırım.
Bunun üzerine kurt köpekle birlikte yola koyuldu. Beraberce gittikleri sırada kurt, köpeğin boynunda bir iz görerek merakla bunun ne olduğunu sordu. Köpek biraz utangaç bir sesle cevap verdi.
Bir şey değil. Galiba zincirin izidir.
Hangi zincirin?
Boğazıma geçirilen zincirin. Ben biraz saldırgan ve vahşi olduğum için gündüzleri beni zincirlerler. Fakat geceleri istediğim yere gitmekte serbestim. Gittiğimizde ne kadar mesut olduğumu göreceksin. Sahibim bana bol yiyecek verir. Evde herkes beni sever ve okşar.
Bu sırada kurt durakladı ve oradan ayrılmak istedi. Bunu fark eden köpek hayretle sordu.
Hey, ne oldu? Nereye gidiyorsun?
Kurt dayanıklı ve ağırbaşlı bir halde,
Hayır, hayır, ben seninle gidemeyeceğim. Sen saadetle yoluna devam et. Afiyetle bol ve güzel yemeklerini ye. Bana gelince ben aç fakat hür ve bağımsız olmayı, iyi yiyecek için zincirlerde kalmaya bin kere tercih ederim.
sonra
Geceniz hayırlı olsun.
dedi ve hür ormanlara doğru uzaklaştı. İnsanlar için en büyük nimet hürriyettir. Hürriyetin güzel yüzünün nuru karşısında hür ve serbest yaşamaktan daha büyük bir ergi olamaz.